Yiğit. Şuurunu mu kaybettin oğlum sen? Ha? Orayı da elimden alabileceğini mi sandın?
Ne diyorsun oğlum sen?
Çiftlik diyorum, çiftlik. Çiftlikten elini çek. Bugüne kadar sizden tek kuruş para istemedim. Hiçbir türlü miras kavgasına da girmedim ama o çiftlik benim.
Ya başlatma çiftliğine. Benim zaten yeterince derdim var. Dünden beri gözüme uyku girmedi. Gelip geçmiş olsun diyeceğine hesap soruyorsun.
Ne diyorsun lan?
Yusuf kaçırıldı, Yusuf.
Nasıl? Kim kaçırdı Yusuf'u? İyi mi şu anda?
Ah, Derin kaçırdı.
Derin mi kaçırdı? Saçmalama lan. Niye Derin kaçırsın çocuğu?
Ne bileyim ben niye yaptı. Kaçırdı işte. Ondan sonra da pişman olmuş, getirmiş bırakmış çocuğu.
Allah Allah. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Buza ihtiyacım var.
Yes.
Bulabiliyorsan Derin'i bul.